Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Bugün video serimizin üçüncüsüyle devam edeceğiz. Ve artık beyaz önlükleri giyip hastanede sanki gerçek doktormuşuz gibi volta atmaya, yürümeye, koridorlarda dolaşmaya başlayacağız. Ama ikinci videoda anlatmam gereken ama unuttuğum çok önemli bir anımı dün Erbay bana hatırlattı. Onunla konuşurken, çünkü onunla beraber yaptığımız bir olaydı. Bir laboratuvar dersinde işte o laboratuvar dersini bize veren hocamızla ilgili bir dedikodu çıkartmıştık. Aslında masum bir dedikoduydu, kötü bir şey değildi. Aklınıza kötü bir şey gelmesin. Ve dedik ki işte Erbay canımız sıkılıyor falan, böyle çok sıkıldık laboratuvar dersinde, gittik. Böyle küçük küçük gruplar vardır laboratuvar dersinde, masalar vardır. Sonra biz böyle her masaya giderek öyle arkadaşlarımızın yanına işte oradaki o gruplardaki. Abi duydunuz mu işte X X hoca TUS'ta derece yapmış, yani tıpta uzmanlık sınavında derece yapmış ama idealleri için bu bölümü yazmış. İşte o bölüm de çünkü yüksek puanlı bir bölüm değildi o dönemde. Ee, şimdi birazcık daha puan yükseldi ama o dönemde aşağılarda olan bir bölümdü sıralamada. Sonrasında bunu böyle yaydık biraz. Sonra işte biz kendimize eğlendik falan falan. Sonra tekrar grubumuza, masamıza geri döndük. İşte orada dersi çalışıp öğrenmeye çalışırken başka gruplardan birkaç kişi gelip bize dedi ki, abi dedi duydunuz mu işte bizim hocamız TUS'ta derece yapmış falan ama gene de bu bölümü yazmış falan ya. Sonra biz Allah Allah öyle mi falan diye böyle bir şaşırdık tabii. Sonra Erbay'la birbirimize bakıyoruz. Dedik ki abi acaba gerçekten doğru olabilir mi bu? Yani kendi çıkarttığımız şeye inanmaya başladık. Sonra bir süre geçti falan böyle dedik ki soralım yani başka yolu yok, gittik. Hocaya sorduk işte hocam dedik sizin böyle böyle bir sözler dolaşıyor sizinle ilgili. Derece yapmışsınız, bu doğru mu? Hoca tabii bir kahkaha attı. Sonra dedi ki oğlum dedi bizim bölüm TUS'la almıyordu o dönemde. Biz böyle üniversiteler kendi sınav açıyordu ve o sınavlara giriyorduk. Ama dedi tabii o sınavda iyi bir puan alınca böyle söylentilerin çıkması çok çok normal. <laughs> Sonrasında da tabii dedik ki oh gerçek değilmiş. Biz çıkartmışız gerçekten bu söylentiyi falan diyerek rahatlamıştık. Ama işin daha ilginç tarafı biz asistan olduktan sonra bile bazı öğrencilerden işte stajyerlerden duyduğumuz işte o hoca TUS'ta derece yapmış abi, işte inanabiliyor musun falan, hoca ne kadar idealistmiş falan lafı hala dolaşıyor. Yani hala bu dönemlerde bile dolaşıyor olabilir, çok emin değilim ama bundan birkaç yıl öncesine kadar bile konuşuluyordu. Ama bu bizim çıkarttığımız bir söylentiydi sadece. Şimdi gelelim önlüklü olan maceralarımıza, çünkü bütün tıp fakültesi öğrencilerinin hayalidir. Önlük giyip işte hastane koridorlarında dolaşmak ve doktorculuk oynamak o dönemde. Tabii Orada bir şeyler öğrenmek için varsınız ve bir sürü dersin stajlarını almaya başlıyorsunuz artık. İşte dördüncü sınıfta özellikle bizde çok büyük iki tane staj vardı. Bir genel cerrahi stajı, diğeri de dahiliye stajı. Yanlarında daha küçük stajlar da oluyordu. İşte kardiyoloji oluyordu, enfeksiyon hastalıkları oluyordu, nöroloji oluyordu, psikiyatri oluyordu falan falan. Bunların hepsinden böyle birkaç tane örnek alımı anlatacağım sizlere ama öncelikle en büyük olanlardan bir tanesiyle başlayacağım ve genel cerrahiyle olaya başlayacağım. Genel cerrahi bizde çok çok zorlu bir stajdı. Kalan arkadaşlarımız olurdu. Öyle herkesin geçtiği bir staj değildi. Korkulu rüya stajlardan bir tanesiydi. Sabahları önce bir klinik pratik olurdu. İşte hocayla beraber vizit yapardık, hastaları dolaşırdık, hastalarımızı hazırlardık, muayene ederdik. Daha sonrasında da öğleden sonra dersler olurdu. Ee, bazen öğleden sonra derslerinde seminerler olur ve bizi seminerlere katılmamız için motive ederlerdi. Düşük puan e, verirlerdi çünkü gitmezsek. Neyse, daha sonrasında biz seminere katıldık. İşte orada cerrahi, genel cerrahi asistanları e, bazı konular anlatıyorlar. İşte biz de, ben de o an bilimselliğin böyle zirvesindeyim, işte textbook okuyorum falan, böyle kendimi çok geliştirdiğimi düşünüyorum, inanıyorum ama tabii insanın kendini geliştirmesi sadece bilimsel ya da bilgi çerçevesinde olmuyor. Sosyal olarak da kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Böyle bir sunumda işte o an asistan abilerden bir tanesi sunum yaptı. Sonra işte sunumla ilgili işte geri bildirimler, sorular, eleştiriler falan falan gibi böyle bir e, oturum açıldı. Ve orada ben söz aldım. Dedim ki sunumunuz gayet güzeldi, işte birçok yerine beğendim ama dedim sunumda işte işte bu çok az görülür, bu çok fazla görülür, işte bunu pek görmüyoruz ama bunu görüyoruz genellikle falan gibi cümleler kullandınız dedim. Ne kadar bilimsellikten uzak cümleler bunlar. Hiç yakıştıramadım. Dedim ki bilimsel bir arenada oran vermek, sayı vermek daha mantıklı değil mi? Belki dedim sana göre az olan bana göre çok dedim. Nereden bileceğiz az çok neyin sınırı bu dedim falan böyle. Ondan sonra hocalar bana döndü baktı. Bu kim lan falan diye. Tabii asistanlar döndü baktı. Sen kimsin lan? Senin falan diye böyle bir ortam oluştu. Tabii ondan sonra yaptığım şeyin ne kadar e, gereksiz olduğunu fark ettim ama tabii hocaların çok hoşuna gitmişti. Böyle bundan sonraki sunumlarda da arkamda bir tane hoca oturuyordu. Sor lan sor, yürü aslanım koçum benim, bitir onları göm <laughs> falan diye böyle gaz veriyordu bana ama onun gazına gelmedim. Sonrasında genel cerrahi asistanları benim peşime düştü ve her yerde beni ararlardı hastanede. İşte o Atilla yok mu? Oğlum sen intern olunca gelmeyecek misin? Bizim elimize düşeceksin. Seni bitireceğiz. Şöyle yapacağız, böyle yapacağız falan falan diye muhabbetler oluyordu. Evet, bazı şeyler yaşandı ama onlar internlük dönemindeki anı videosunda olacak.
Sonrasında gelelim dahiliyeye. Sonuçta ben de daha sonraki hayatımda asistanlık yaptım dahiliyede. Dahiliye seçtim ve şimdi de hematolojideyim. Demek ki dahiliyeden etkilenmiş olmam lazım stajyerlik döneminde. Aslında etkilendim mi? Hematoloji dışında hayır. Dahiliyeden çok fazla etkilenmedim aslında. Çünkü dahiliyede birçok alt grup var ve hepsi bana heyecan vermiyordu. Ama tabii ki de hematolojiye gidebilmek için öncelikle dahiliye yapmak gerekiyor. Çünkü hematoloji bir üst ihtisas. Dahiliye stajlarında özellikle nefrolojide güzel birkaç anım vardır. Nefroloji yaparken e, özellikle çok sevdiğim, hala da çok sevdiğim, saydığım bir hocamdır. O, onun dersinde işte hasta hazırlandı ve hasta hazırladığınız hastaları sunuyorsunuz hocaya ve hoca sizin o sunumunuzdan puan veriyor. İşte hastaya ne kadar hakimsiniz, ne kadar anlatıyorsunuz hastayı falan. Ama o derste ben hastamı hazırlamamıştım. Önceki gün hastamı hazırlamamıştım. Öyle bir problem oldu. Daha sonrasında hoca böyle bir yuvarlak masada hastalarınızı hadi sunuyoruz falan falan diye böyle bir başladı. Ben hiç tahmin etmiyorum hocanın hasta sunacağı, sunduracağını. Ve üstüne üstlük bir de puan vereceğim dedi. Tabii öyle olunca ben artık çok tırstım, çok paniğe kapıldım. Düşük almak istemiyorum falan, böyle yükseltmeye çalışıyorum notlarımı iyice, derece yapmaya çalışıyorum falan. Neyse, daha sonrasında hoca bana sıra geldi. Ben de artık çaresizlikten dedim ki abi dedim sen bu işin teorini okudun. Pratik olarak bir hasta salla kafanda ve onu hocayla tartış. Daha sonrasında ben olmayan bir hastayı sanki yatıyormuş gibi sunmaya başladım. İşte bilmem kaç yaşında erkek hasta, işte şu şikayetle gelmiş hocam, işte şu hastalıkları var, işte şu ilaçları kullanıyor. Tabii hepsini böyle bir bilgi çerçevesinde kendim bir hikaye yazıyorum. Ee, <laughs> bir önceki videoda salladığım öğrenciler gibi oldum. Daha sonrasında da anlattım anlattım hasta. İşte şöyle hoca soruyor. Evet hocam şöyle olmuş, böyle olmuş. Şu ilacın şöyle bir yan etkisi olmuş. Tabii ilaç yan etkilerine de hakimim. Böyle çok güzel kurguladım. Mükemmel bir vaka oldu bana göre. Hocaya göre de öyle oldu tabii. Ve aslında gerçekten hastalarını hazırlamış ve hocaya sunmuş olan birçok öğrenciden yüksek puan alarak yüz puanla o bölümü kapatmıştım. Tabii diğer bir konu da hocalarımız ders anlatırken bazı espriler yapmaları ve esprilerle ilgili de bir e, feedback beklemeleri. Yani hoca esprisi kaliteliyse tabii ki de gülüyorsunuz, ediyorsunuz aa falan falan ama esprisi kaliteli olmayınca gülsek mi gülmesek mi falan diye böyle arada kaldığınız zamanlar olabiliyor. Bir hocamız derste böyle espriler yapıyor ve esprilere çok fazla gülünmüyor. Çünkü espriler gerçekten kötü. Sonrasında biz işte gülmüyoruz, gülmüyoruz. Ben şöyle bir şey hissettim. Böyle sanki hoca güceniyormuş gibi. Niye gülmüyor bunlar falan gibi bir moda girdiğini zannettim hocanın. Sonra Erbay'la, yanımda Erbay oturuyordu. Dedim, <laughs> ya Erbay'la çok anımız var gerçekten. Erbay dedim oğlum hoca espri yapıyor, kimse gülmüyor, komik falan değil ama oğlum ayıp mı ediyoruz falan, gülelim mi, düşük not alır mıyız falan diye böyle biz bir paniğe kapıldık.
Sonrasında güleceğiz falan diye böyle bir organize olduk Erbay'la. Sonra hoca bir tane espri yaptı. Biz Erbay'la ha hocam ne kadar komik falan diye böyle bir haykırdık. Sonra hoca bize döndü. Niye gülüyorsunuz siz? Sonra dedi ki hocam espriye. Sonra hoca dedi ki gülünecek bir espri yapmadım. <laughs> Hoca bize kızdı. Bayağı bir kızdı orada. Sonrasında bu da bize bir ders oldu. Artık dedik ki hiçbir hocanın kalitesiz esprisine gülmeyeceğiz. Bir de üzerine fırça yedik güldüğümüz esprinin, yani hocaya hak ettiği değerden daha fazla esprisine değer vermek bizim kötülüğümüzle sonuçlandı. Burada olayı bitirdik o dönemde. Tabii dahiliyeden devam ediyorum. Daha sonrasında onkolojiye geldik. Onkoloji, e, ha tıpçılar zaten sağlıkçılar onkolojiye hakimdir ama hani bu videoyu izleyen ve sağlık sektöründe çalışmayanlar için onkoloji kanserle ilgilenen bilim dalıdır dahiliyenin içerisinde. Ve e, koridorlarda dolaştığınız zaman tabii ki de daha kasvetli bir havası vardır birçok bölüme göre. Daha hüzünlü bir havası vardır onkolojinin. E, doğası göre biraz böyle. E, ama tabii ki öyle olmamalı. Biz e, hazırladığımız hastalarla çok iyi iletişim kurmaya çalışırdık ve hastalarımızı motive etmeye çalışırdık. Çünkü gerçekten doktorlukta çok önemli olan yerlerden bir tanesi de bu. Bazı hekimlerin maalesef ihmal ettiği, hastanıza moral motivasyon vermek lazım. Hastayı anladığınızı göstermek lazım. Hastaya tabii ki de e, boş umut değil ama o gerçeklik çerçevesinden çok fazla çıkmadan ama hastaya da durumu böyle çok çok kötüleştirerek de anlatmadan böyle hastayı motive etmek lazım. Bu çok çok önemlidir hasta iletişiminde, özellikle kanserli hastalarda. Tabii biz de hastalarımızla çok iyi iletişim kurardık. Ben hiçbir zaman hastayla iletişim kurmakta bir problem, ciddi bir problem yaşamadım. Ufak tefek şeyler oldu tabii ki bu kadar doktorluk hayatımızda ama genel olarak çok güzel iletişim kurduğumu düşünürüm hastalarla. O dönemden başladı. Çünkü hastayla empati yapardım. İşte bu kanser hastası ben de olabilirdim ya da benim babam da olabilirdi, annem de olabilirdi, ya bir yakınım da olabilirdi diyerek hep empatiyle yaklaşırdım hastalara. Çok sevecenlikle yaklaşırdım. Ve onlar da bizi gerçekten böyle hem doktor olarak saygı duyarlardı hem de bir e, böyle genç bir kişi olarak da böyle onlar da bizi motive ederdi. Birçok hasta da bizi motive ederdi. O dönemde unutamadığım hastalarımdan bir tanesi e, bir akciğer kanseri hastasıydı. E, maalesef yaygın bir hastalığı vardı, vücuduna yayılmıştı. Yaygın hastalık olduğunda maalesef kötü gidiyor birçok hasta ve E, hastanın aynı zamanda o kadar çok talihsiz bir hastaydı. Aynı zamanda gırtlak kanseri de vardı. Yani her iki kanser aynı anda hastada aynı dönemlerde ortaya çıkmıştı ve bunun tabii ki de en önemli nedeni neydi? Hastanın otuz yıldan beri her gün iki paket içtiği sigara idi.
E, tabii hasta çok pişman olmuş daha sonrasında sigarayı bırakmıştı ve bize verdiği ilk öğüt şuydu. Çocuklar sakın sigara içmeyin. Ben çok çektim ve belki de hayatımı bu yüzden kaybedeceğim. Siz bunu yapmayın. E, daha gençsiniz. Sakın bu yaşlarda başlamayın. Başladıysanız bırakın diye. E, ve en önemli e, hediye hayattır diyerek bizi motive ederdi. Yani o bizi aslında, biz üzüldüğümüzde o bizi teselli ederdi. Çünkü biz istemeden de olsa hani onun yanına gittiğimizde böyle biraz hüzünlenirdik. Ama o bizi motive ederdi. Ee, çok e, bilinçli bir hastaydı aslında. E, ve çocuğu için böyle bazı hediyeler getirirdik biz de. Çünkü çocuğu doktor olmak istiyordu ve biz de ona işte doktor kalemleri getiriyorduk, işte küçük kitaplar, defterler getiriyorduk falan. Çok mutlu oluyordu. Onkolojiyi bitirdikten sonra o hastanın yanına tekrar gitmedim ama e, umarım çocuğu şu an doktor olmuştur ve belki de bizim ailemize katılmıştır ve kanserli hastalarla ilgili belki de şu an ilgilenmeye bile başlamış olabilir. Onlara belki de bakım veriyordur, hizmet veriyordur. Ne mutlu ona o zaman. Umarım güzel şeyler yaşamıştır hayatında. Daha sonrasında hematolojiye gittiğimizde gerçekten çok çok etkilenmiştim hematolojiden. Yani hematolojiye çok büyük bir ilgim vardı. Çünkü kan hastalıkları beni bir şekilde çekiyordu. Hematoloji de kan kanseri ve kan hastalıklarına bakan bölümdür. Ee, tabii orada da aynen biraz onkolojide olduğu gibi hüzünlü bir hava vardır ama e, sadece onkolojide olduğu gibi kanser değil, başka hastalıklar da bakıyor hematoloji. Yani kansızlıklara da bakıyor, işte damar tıkanıklıklarına da bakıyor, kanamalara da bakıyor falan. Böyle çok daha geniş bir yelpazesi, spektrumu vardır. Ve hematolojide çok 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 etkilendim ve zaten e, çok özel böyle klasik bir anım yoktur hematolojide ama hematoloji yaptığım dönemde gerçekten işte benim aradığım bölüm işte bu dediğim bölümdü ve zaten şu anda da e, hematolojideyim ve hiçbir zaman da hematolojide olduğumu pişman olmadım. Tabii ki de çok yoğun olduğu için şikayet ettiğim dönemler oluyor ama hematoloji benim en uygun olduğum, en uyumlu olduğum yer. Zaten stajlarda neyi arıyor tıp fakültesi öğrencileri? Ben hangi bölüme aidim, ben neyi yapmaktan acaba zevk alırım diye daha sonraki hayatlarını aslında belirlemeye çalışıyorlar. Neyi sevdiklerini, neyden çok hoşlanmadıklarını belirlemeye ve öğrenmeye çalışıyorlar. Bu yüzden stajlar çok çok kritik önemlidir eğitim hayatında. Şimdi kardiyolojiye geçiyoruz daha sonrasında. Kardiyoloji de çok havalı bir bölümdür kardiyoloji. Ben çok zevk alırım, hala da çok zevk alırım kardiyolojik yaklaşımlardan. İşte kalbi ağrıyan, göğsü ağrıyan hastalarda işte damar tıkanıklığı var, koroner arterlerde kalp krizi mi geçiyor ya da ritim problemi var. Bunlar çok ilgimi çeker hala. Çok sevdiğimiz bir hocamız vardı, Güneş hocamız. Onu da buradan almış oluyorum. Ee, mükemmel bir hekimdi. Bize inanılmaz güzel şeyler öğretti. Biz çok duygulu anlar yaşamıştık çünkü son derslerinden bir tanesini bize anlatmıştı ve daha sonrasında da emekli olmuştu. Umarım E, iyidir, e, sağlıklıdır ve hayattan zevk almaya devam ediyordur. Güneş hocamız çok sert bir hocaydı ama çok iyi niyetli ve çok öğretmeye çalışır bir hocaydı. Çünkü siz öğrenmeyince sinirleniyordu ya da öğrenmek istemeyince sinirleniyordu. Sorumsuzluğunuza sinirleniyordu. Ve birazcık düşük not verirdi, puan verirdi. Bize işte bir tane derste sorular soruyor. İşte şöyle olunca ne olur, böyle olunca ne olur falan. Ben de çalışkan bir öğrenciyim, hepsini okumuşum zaten. Böyle ineyim o, o tabirle. Tabii hocaya ben de anlatıyorum. Hocam şöyle olur, böyle olur falan diye. Hoca da bana daha çok soruyor, ben daha çok biliyorum falan böyle. Hoca yükseldikçe ben de yükseliyorum. Sorular zorlaşıyor, ben daha ayrıntılı açıklamalar yapıyorum hocaya. Daha sonrasında hoca dedi ki sen ezberlemişsin dedi. Dedim ki hocam ezberlemedim. Ben olayı anladım dedim. Lütfen bana sormaya devam edin. Ben hepsini bileceğimi düşünüyorum. Hoca soruyor biliyorum, hoca soruyor biliyorum. Gerçekten de hepsini bildim hocanın sorduğu soruların. Sonrasında hocamız işte eline not kağıdını alır ve işte ismi okur, bakar böyle işte Mehmet hanginiz? Hmm, tamam sana on veriyorum <laughs> falan der. Böyle der ki işte sen fena değildin, sana kırk vereceğim falan. Daha sonrasında bana geldi işte Atilla, buradayım hocam benim falan dedim. Atilla dedi sen benim hayatımda gördüğüm en iyi öğrencilerden bir tanesisin. Ee, gerçekten ezberlememişsin, olayı anlamışsın, kavramışsın, sindirmişsin. Ee, yani birkaç yıldan beri böyle iyi öğrenci görmemiştim dedi ve sana seksen veriyorum dedi. Ve ben kilitlendim orada. seksen mi diye kaldım böyle. Hoca evet seksen dedi, benim hayatımda verdiğim en yüksek notlardan bir tanesi seksen falan dedi. Tabii ben hayal kırıklığına uğramış bir şekilde e, o dersi terk etmiştim. Ya tabii ders bitmişti öyle. Hocaya trip atıp falan çıkmadım ama çok üzülmüştüm. E, ama gerçekten hocanın geçmişine baktığımızda hocanın aslında verdiği gerçekten en yüksek notlardan biri olduğunu öğrendim. Oradaki sekreterlerle konuşarak ve daha sonrasında mutlu olmuştum. Hocamdan ne mutlu bana ki seksen aldım falan, en yüksek verdiği hayatındaki notlardan biriymiş diye ama tabii böyle garip bir anıydı. Tabii Güneş Hoca da e, eğer bir öğrenci sinirlen, sinirlenirse şöyle bir huyu vardı. Çok tatlı bir hocaydı. Şekerim demeye başlardı. Hani siz sanarsınız ki hoca bana şekerim diyor falan, e, benimle güzel şeyler düşündü benim hakkımda falan diye ama aslında şekerim dediği anda notunuz aslında kırk ve aşağısına inmiştir. Hani bundan sonra kaç kere şekerim dediğine göre sıfıra doğru emin adımlarla ilerliyorsunuz demektir. Kardiyolojideki diğer bir anımız aslında muayene anısı. Bunu e, tıp fakültesini kazanan öğrenciler e, yaşayacaklar böyle buna benzer olayları. Belki de yaşadılar şu an, e, şu an izleyenler. Şimdi bir dersteyiz. Gene çok güzel bir hocamız, emekli oldu o da. E, çok tatlı bir hocamızla bir kalp dinleme, kalp muayenesi dersindeyiz. İşte steteskoplarımızı taktık. Ee, çok önemlidir steteskoplar tabii, o da bir hava katar bize, böyle boynumuza asarız dolaşırız falan böyle. Aa, steteskopum var benim, ben doktorum falan diye böyle. İşte stetoskopumuzu taktık ve hastayı dedi ki hoca, evet dedi arkadaşlar, bu hastada e, bir üfürüm var.
Ee, bakalım duyabilecek misiniz ne üfürüm olduğunu, tahmin edecek misiniz ya da işte söyleyebilecek misiniz diye. Biz de dinliyoruz falan falan böyle. İşte biri dinliyor, hocam diyor ben burada şöyle bir üfürüm duydum, hocam ben böyle bir üfürüm duydum falan diye böyle millet aferin çocuğum aferin falan diyor hoca da. Sonra ben dinledim, hiçbir şey duymadım hastada. Yani normal, e, normal kalp sesleri var. Herhangi bir üfürüm yok hastada. Sonrasında ben de dedim ki lan herkes hoca üfürüm var dedi. Herkes bir üfürüm söyledi. Ben dedim hadi bir şey söyleyeyim bari. Hocam dedim ben de böyle bir üfürüm duydum. Aferin evladım geç falan dedi. Sonra Erbay dinledi. <laughs> Erbay da, Erbay da bir şey söyledi hocaya. Sonra Erbay benim yanıma geldi. Ben Erbay'a dedim ki oğlum lan bir şey duydun mu dedim. Erbay oğlum bir şey duymadım lan normal gibiydi dedi ama hoca üfürüm var dedi. Ben de salladım bir şey dedi. Ben dedim ben de salladım hadi bakalım hayırlısı falan derken hoca bu muayene sonunda dedi ki arkadaşlar hepiniz düşük puan alacaksınız. Çünkü bu hastada gerçekten bir üfürüm yoktu ve hepiniz salladınız. Beni kandırmaya çalıştınız falan dedi ama aslında hoca bizi kandırmış oldu. Bizi öyle bir moda sokmuş oldu. Ama buradan da öğrendik ki hocalarımız bizi bazen böyle ufak modifikasyonlarla yönlendirmeye, yanlış yönlendirmeye çalışıyorlar. Ondan sonrasında böyle olaylara çok düşmedik ve kendimiz gerçekten ne düşünüyorsak onu ifade ederek gerçekten hak ettiğimiz şey neyse, not neyse onu almaya devam ettik. Burada arkadaşlarımızla olan ilişkiden de birazcık gene bahsetmek lazım. Küçük staj grubumuzda çok ahenk içerisindeydik. Belki bir arkadaşımız hariç gerçekten çok güzel bir ahenk vardı. Hepimiz birbirimize saygılıydık. Hepimiz birbirimizi motive ederdik. Çünkü bazı tıp fakültelerinde şöyle bir olay vardır. İnsanlar çalışır ve çalıştığını sizden saklarlar ve sanki hiç çalışmıyormuş gibi, hiç olayla alakaları yokmuş gibi böyle lanse etmeye çalışırlar. Ama bizde öyle değildi. Biz bütün arkadaşlarımız işte bir çalıştığımızı söylerdik, işte çalışmalıyız derdik, birbirimizi motive ederdik, beraber çalışırdık falan gibi böyle ahenk içerisinde bir e, gruptuk. Ama tabii bazen kendi aramızda da ufak çatışmalar olabiliyordu. Özellikle de e, nöbet konularında, ama nöbet konularını internlük zamanına tekrar bırakacağım. Bu videoda gene çok fazla girmeyeceğim nöbet olayına. Bizde şöyle bir gelenek vardı. Bir staj bittiğinde, staj bitiminde hemen giderdik, parti yapardık. Ne partisi yapardık? İşte herkes bir bölüm paylaşırdı, bir yiyecek paylaşırdı. Ve herkes bir yiyecek yapar getirirdi. Birinin evinde buluşurduk ve hep beraber yerdik, muhabbet ederdik falan, böyle çok eğlenceli olurdu. Benim üzerime sakın erkekler bir şey yapmıyormuş gibi düşünmeyin. Erkekler de çok güzel şeyler yapabiliyorlardı. Hatta bazı kız arkadaşlarımızdan daha güzel şeyler yapıyorduk. Benim görevim her zaman kısır yapmaktı. Hatta böyle birkaç kez kapışırdık. Kimin kısırı daha güzel falan diye, ben tabii ki de benim kısırım daha iyi derken tabii ki de ben hep galip gelirdim ve benim kısırım tescilli olarak bir numaralı kısırdı staj grubunda ve o zirveyi hiç kimseye de bırakmadım. Böyle hırslı bir insandım. Konu ne olursa olsun. Hırsım her şeyde vardır. Tabii ki de gelelim sözlülere. Şimdi staj biter, dersler biter ve daha sonrasında bütün dersler bittikten sonraki gün sınava girersiniz. Şimdi sınav iki bölüm. Biri yazılı, Test şeklinde oluyor. Çoktan seçmeli. Diğeri de sözlü. Sözlünün ağırlığı daha fazla yazılıdan. Yani hocanın karşısına geçiyorsunuz. İşte üç tane hoca var karşınızda ve size soruyorlar. Şimdi soruyorlar soruyorlar. Bu soruların ardı arkası kesilmiyor. Ve bazen de böyle artık bir soru çekiyoruz aslında. Böyle bir torba var. Orada sorular var. İşte oradan soru çekiyoruz, okuyoruz ve e, hocaya cevap, cevabını söylüyoruz ama hocalar bazen soruların dışına çıkıp böyle başka şeyler de sorma eğilimine girebiliyorlardı. Sizin performansınıza e, göre böyle bir e, ya yüksek vermek istiyordu ya da düşük vermek istiyordu size. Belki de derslerde bir şeyinize gıcık olmuştur falan böyle. Sonuçta sözlü bunun bir ideal platformu ya da optimal bir platformu yok. Ee, sözlerde de şöyle sıkıntılar olurdu. Eğer sözlüde sizden önce giren arkadaşlarınız çok çalışkansa ve siz birazcık daha geride kaldıysanız onlara göre kötü, aslında kötü değilsinizdir ama onlardan sonra girdiğiniz için çok kötü gözükürsünüz hocanın gözüne. Çünkü onlar standartı çok yükseltmişlerdir. Ya da bunun tam tersi, sizden önce giren arkadaşlarınız kötüyse performans olarak siz orta bile olsanız belki de hocanın gözünde çok iyiymiş gibi olurdunuz. Çünkü artık hoca şey olurdu. Aha bildi, Allah'ım bir soruyu bildi, soru bilen öğrenci falan diye sarılabilirdi size. Yani çok bildiğiniz soru çok dandik olmasına rağmen böyle olaylar yaşanabiliyordu. Bizde de böyle olaylar yaşanırdı. Ee, tabii ben birazcık çok çalıştığım ve sorulara böyle yanıt verme eğiliminde, doğru yanıtlar verme eğiliminde olduğum için benden sonra giren arkadaşım da bu konuda bazı sıkıntılar yaşardı. E, alması gereken notlardan belki de daha düşük almışlığı olmuştur. Ya da benim almam gereken notlardan daha yüksek almışlığım da olmuştur. Çünkü benden önce giren birkaç tane arkadaşımın e, performansı çok yüksek olmayabiliyordu sınavlarda ve ben belki de o sınava çok fazla çalışmamış olsam ya da çok doğru süper yanıtlar vermemiş bile olsam doksan ve üzeri notlar alabiliyordum ama e, işin doğası böyleydi. Çok temel bazı bilgileri hocalar bilmenizi isterler ve oradaki yanlışları çok tolere edemezlerdi, kaldıramazlardı. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Derste bir tane genel cerrahi dersinde hocamız dedi ki parathormon diye bir hormon var ee, ve bunun salgılanması, vücut tarafından salgı edilmesi hipofiz bezinin kontrolü altında değildir. Başka faktörler işin içindedir. İşte kalsiyum için işin içindedir daha çok. Daha sonrasında hoca da demişti ki derste, bakın dedi, sınavda eğer parathormon hipofizden salınan ya da hipofiz kontrolü altındadır derseniz sizi bırakırım demişti. Gözünüzün yaşına bakmam.
Daha sonrasında da tabii ki biz bunu beynimize kazıdık ve çok önemli bir bilgi ve sınavda da hoca zaten sınavdan önce bizi uyarmış, bırakırım demiş. Tabii ki de bilinecek o, yani artık bilmemek bunu çok saçma bir şey olur. Tabii ki biz sınava girdik. Hoca bazı arkadaşlarımıza bu soruyu sormuş ve gene bir arkadaşımıza da bir soruyu sor, bu soruyu sormuş. Arkadaşımız da çalışkan bir arkadaşımız. Ee, işte bir sürü soru dedi ki bize, beş tane soru sordular bana, dört tanesini bildim ama bir tanesini bilemedim falan dedi. Biz de dedik ki neyi bilemedin abi falan diye. Dedi ki ya paratormon hipofiz kontrolü altında değilmiş. Onu bilemedim ya, dersine gelmemiştim falan dedi. Sonra biz tabii böyle bir buz kesildik. Tabii çocuğa da söyleyemedik bu olayı. Abi ya öyle mi? İnşallah çok kırmaz hoca falan diye geçiştirdik ama e, hoca gözünün yaşına bakmamış söylediği gibi ve arkadaşımızı bırakmıştı. Tek bilemediği soru için e, on puan almıştı ve e, o stajdan kalmıştı. Daha sonrasında stajın bütünlemesine geçti ama yani yaşadığı stresi düşünün. Yani sadece bir dersi kaçırmak bile onun böyle bir yaz döneminde bütünlemeye girmesine neden olmuştu. Böyle acımasız e, dersler oluyor maalesef. Evet arkadaşlar, bu videoda dördüncü sınıfı da e, klasik geyik tarzında, sohbet tarzında özetlemiş oldum sizin için. Bundan sonra beşinci sınıf ve daha sonrasında da internlüğe geçeceğiz. Büyük ihtimalle beşinci sınıfta ayrı bir video ve internlük apayrı bir video olacak. Çünkü internlük gerçekten en çok anının biriktiği, en çok olayın, kavganın, dövüşün yaşandığı, gerçek arkadaşların ortaya çıktığı, yalancı arkadaşların da ortaya çıkıp onlardan uzaklaştığınız bir dönem. O döneme de yavaş yavaş geleceğiz. Umarım keyif almışsınızdır. Bundan sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.